Evet, burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesim biraz boğuk geliyor olabilir. Ee, önceki video biraz kısa oldu, çok özür dilerim. Bir şey oldu, sorun oldu. Bu video yarım saat olacak. <laughs> Yani o kadar da olmayacak ya. Abarttım yani. Yine kapattı, inşallah tekrar olmaz. Şuraya okuyalım. Taşı iteceğiz galiba ama itersek bir şey olacak. Belki öldürürüz, o yüzden farklı taşı. dört gri taşların üçü onları itmemizi tavsiye ediyor. Yani itecekmişiz. Aa, canavar geldi. Froggit yakınına zıpladı. Ben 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 bunu başlayacağım. Ee, iltifat edeceğim. Seviyorum ben Froggit'i. Taştan kızardı. Froggit seninle savaşmaya isteksiz gözüküyor. Başlayalım o zaman. Tamam, güzel. Evet, bakın dikenler gitti, güzel. Ee, sesim biraz kötü kötü geliyor olabilir bu arada. Ee, biz oradan düşüyorduk diye hatırlıyorum ama. Evet, düşüyoruz. Bu yeni uyandım, o yüzden sesim biraz kötü geliyor olabilir. Ee, şu tabelayı okuyalım, yarın diyecektir. Lütfen yapraklara basmayın. Tamam. Abi işim geldi. Wishim olsaydı uyur bu. Wishim uyusalca yaklaştı. Biz e, bunu başlamak istiyorum ben direkt.
A few moments later.
He, anladım. Kaç saattir bunu deniyorum abi ya. Şey yapacağız. Yukarı, e, buradaki yolu yukarıda buradaki yolu yukarıda deneyeceğiz diyecektim de canavar geldi. Froggit'i öldürmek istiyorum. Tamam, öldürdüm. Deneyelim. Bu arada bunu hatırlamak biraz zor olabilir yani. Bu arada Wimshurm'u öldürdüm az önce. Sevgim arttı. Güzel. Evet, al, önceki bölümde de sevgimiz artmıştı da ben buraya gelene kadar artmamıştı. <laughs> Deneyelim. Oldu lan. Çok iyi. Tamam, ben e, şu taşları iteceğiz yine herhalde. Bir sıra mor rastladım. Hepsini öldüreceğim.
Ah tamam, bitti. Çok zorlu. Ne? Taş mı konuşuyor şu? Hop dedi kardeş. Kim bana tabelayacağına soracağım. Hmm. Ellerimi rica edersin demek. Tamam. Sana da yaşlanmayacağım Allah kabağın. Ee, biraz daha ilerleyeceğim. Tamam. Biraz daha ilerlememiz dursun. Evet. Tamamdır. Nasıl? Yanlış taraf. Hmm. Yanlış taraf mıydı o? Tamam. Tamam, baktım olayı. Tamam, hadi gidelim. Hmm. Oradan kalma mister Tom. Ben cidden yoruyorsun. Sen de beni yoruyorsun canım. Hadi. Ne uyuz bir taşmış şu. Ee, save alalım. Bu da bitirmeyeceğim onu. Yarım saat olacak demiştim ya. Farenin bir gün deliğini terk ederek peynir alma olasılığını bilmek içini azimle dolduruyor. Güzel. Hayalet.
Run.
Vurr, vurr, vurr. Değil mi? Bu hayalet yüksek sesle uyuyorlar, uyuyormuş gibi yapıyor. Burada kaldıracak mısın? Kaldırırım tabii. Napsablook giriyor. Ne? Bu hayalet olduğu için saldıramayız diye, diye, diye düşünüyorum. Yani içinden geçer. Ee, tehdit etmek istemiyorum. Ya da gözleyelim ilk önce. Nasıl bulur? Saldırı on, savunma on. Bu canavarın espri anlayışı yok gibi gözüküyor. Ben cidden komiyim. Aa, ağlıyor. Ağlama. Abi ben seni neşelendiririm. Nasıl bulur? Sabır sabır gülümsedi. Bir şey yapasım yok. Üzgünüm. Aa. Müzik de güzelmiş bu arada. Full neşelendireceğim ben bunu. Neşelendirmek Napsablook'un yeni bak. Neşelendirmek Napsablook'un keyfini yerine getirdi. Tekrar neşelendireceğim.
Napsablook sana bir şey göstermek istiyor.
Aa, ne göstereceğim? Kamerayı kapat.
Beğendim tabii. Ah tanrım. Genelde harabelere kimse olmadığı için gelirim. Ama bugün iyi birisiyle tanıştım. Of, yine saçmalıyorum. Bundan çekilirim. Bakayım. Biz boşluktan ilerleyelim. Forgitlerle konuşmayacağım. Sevmiyorum onları. Alo. Demin fark ettim ki evi toplamamayla uzun zaman olmuş. Bu aralar hiç misafir beklemiyordum. Yerde merde bir sürü eşya görebilirsin. Onları alabilirsin ama ihtiyacın yoksa yanında taşıma. Bir gün çok istediğin bir şey görürsün. Bunlar için yeni birine yer bırakmak isteyebilirsin. Dıt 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 dıt. Tamam, gidelim. Ee, biz hangilerini seçelim? Yani hangisinden düşmeyi seçelim? Ölmeyi seçelim buradan. Ben şurada öleceğim. <laughs> Ya da şu şuraya girelim. Aa, şurada düğme var. Basmak istiyorum. Sonra öleceğim. Aa, nafsa bulduk. Bir çukura düştüm ve çıkamıyorum. Ben hızlı devam et. Dur. Hayaletler uçabilir değil mi? İyi o zaman. Mal bu. <laughs> Şuraya basalım. Şurada düğme vardı. Sonra ölelim. Öldük mü? Hala tek parçayız. Bakalım. Ha, aynen gitmiş. Hmm, bunlara temasa geçmeyeceğim. Bunlarla da diyecektim. Dikenler var. Ne yapacağız? Bunu okuyorsan mavi düğmeye bas.
A few moments later.
Üstteki sütunun arkasında mavi düğme olduğunu fark ettim. Aa. Tamam. <laughs> Güzel. Bunu okuyorsan kırmızı düğmeye bas. Tamam, şu kırmızı düğme şurada. Evet. Mükemmel diyecektim. Lux öldü ya, ölür. Tamam, gidelim. Şunun arkasına bakalım ya da direkt bakalım. Bunu okuyorsan yeşil düğmeye bas. Yeşil düğme şuradaydı. Yok, mavi düğmeymiş. Öl.
Gel. <laughs> Konuşamıyorum ki vegan şimdi söyleyemedim. Hah, öldü. Yalnız olmak gibisi yok. Dans ediyorlar. Migos'un dünya umurunda değil. O zaman bahçe. Aa, sevgim arttı. Şu sütün arkasındaki şeye basalım. Evet. Tamam, güzel. Biz de elf gibiyiz. Kulağa bak. Ee, şuradan gidelim. Garip bir yere geldik. Vay canına. Düşündüğümden fazla vakit aldı. Toriel'in yanına gelmişiz. Böyle nasıl geldin evladım? Değerlendin mi? Geçti, geçti. Seni geçti. Seni bu kadar uzun süre yalnız bırakmamalıydım. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sorumsuzcaydı. Şey, sanırım artık daha fazla saklayamayacağım. Gel küçüğüm. Kesin bana yemek hazırladı be. Çok da acıkmıştım. Kaydedelim. Kokuyu alıyor musun? Bekle, kayda bakacağım. Kayıt e, yirmi üç dakika sürmüş. İnşallah kayıtta benim sesim daha e, fazla duyulmuştur. Yoksa burada şu an O B S'deyim. Siz görmüyorsunuz tabi. <laughs> Benim taktiklerim var. Yok ya, musun? Sürpriz. Tarçınlı karamel turtası. Gelişini kutlarız diye düşündüm. Burada iyi vakit geçirmeni istiyorum. Bu yüzden gecelik salyan... Ne? <laughs> Bir seslendirmek ne seslendirmek? Bu yüzden bu gecelik salyangoz turtasını es geçtim. Salyangoz turtası ne? Abi kesin öldürüp bizden insan turtası yapacak. Gel sana bir sürprizim daha var. İşte burası. Sana ait bir oda. Umarım seversin. Yeni kokusu mu var? Kendi evindeymişsin gibi davran. Okey. Burası bizim odamız değil. Burası bizim odamız. <laughs> Ha, burası Toriel'in odasıymış. Bakmak istemiyorum. Mahremiyet diye bir şey var yani. Allah Allah. Ee, ben direkt uyuyacağım. Çok uykum var. Aa, turta. Bir dilim. Ben tarçın sevmem. Bir dilim tarçınlı karamel turtası buldum. Ee, şuraya bakmayacağım. Önce Toriel'i evden gönderelim. <laughs> Sonra bakarız. Planlarım bak şöyle. Toriel'i evden göndermek ya da öldürmek. <laughs> Sonra evde tek başımıza kalıp evde tek başına filmindeki gibi çocuk olmak. <laughs> Bu arada olmandan ne kadar memnun olduğumu bilmeni isterim. Paylaşmak istediğim o kadar çok kitap var ki sana haberi böcek avlama yerini göstermek istiyorum. Ayrıca eğitimin için ders sana ders programı hazırladım. Seni şaşırtabilir ama ben hep bir öğretmen olmak istemişimdir. Aslında belki bir şey gelmemiştir. Her neyse. Bence bu bizi öldürmeyecek lan. Bence güvenirim ona. Çünkü bize yemek hazırladı. Evine davet etti falan. Bir şey mi istemiştin? Evet. Ne zaman eve dönerim? Ne? Burası, burası senin evin. Okuduğum kitap hakkında bir şeyler duymak ister misin? Kitabımızı salyangozu yetmiş kullanalım. İster misin? Hayır, istemem. Arabadan nasıl çıkarım? Hmm, müthiş bir salyangoz bilgisi ne dersin? Hayır derim. Salyangozların olgunlaştıkları zaman midelerini bazen ters çevirirler. Çok ilginç. Arabadan nasıl çıkarım? Bir şey yapmam lazım. Burada kal. Okey. Şimdi Toriel'i evden gönderdik. <laughs> O alttaki yere bakalım. Evi nasıl döneceğini bilmek istiyorsun değil mi? İlerimizde harabelerin çıkışı var. Yer altının geri kalanına gitmek için tek çıkış orası. Burayı yok edeceğim. Neden? Bir daha kimse terk edemeyecek. Şimdi uslu bir çocuk. What? Şimdi uslu bir çocuk ve uslu... Ne? Ben bunu Türkçe hemen düzelteceğim. Şimdi uslu bir çocuk ol ve uslu bir çık. Oldu. İğrenç çevirmişler orayı. Bu arada bir İngilizce bir oyuna normalde. Ben Türkçe yamasını indirdim. Ben kapıyı kırıyor hala anlayamadım. Bir şey yapacağım. Oldu. Buraya düşen her insan aynı kaderi paylaşıyor. Tekrar tekrar aynı şeyi yaşıyor. Geliyorlar, terk ediyorlar, ölüyorlar. Sen masum evladım, harabeleri terk edersen onlar Asgore seni öldürür. Asgore? O kim be o? Ben sadece seni koyuyorum, anladın mı? O odana git. Tamam, git. Gideyim bari. <laughs> Çıkışa gitmeyeceğim. Beni durdurmaya çalışma. Bu şeyin son uyarım. Evet, son uyarım. <laughs> O yüzden gidiyorum. Bu kadar çok mu terk etmek istiyorsun? Of. Sen de, sen de aynı diğerleri gibisin. Bunun için tek bir çözüm var. Kendini kanıtla. Hayatta kalabilecek kadar güçlü olduğunu bana kanıtla. Tamam. Real fight.
Evet, e, az önce gördüğünüz şey, durun bekleyin kısa Türkçesi. Evet, az önce gördüğünüz şey For real e, beni öldürdü. Neden böyle bir şey yaptı, yaptığı hakkında bir fikrim yok. E, o yüzden tekrar başladım ben de. E, şimdi Toriel'i öldürmeye çalışacağım. Çünkü yoksa ben ölüyorum. <laughs> Tamam, başlayalım. Gel buraya. Ya ben Toriel'e güvenmiştim. Niye bizi öldürüyor? Öldürmese keşke. Biraz kısalım. Evet, Little Mike'da izliyorum. Hadi öl. Tamam. Burada odaklandığım için çok fazla konuşamayacağım. Hadi. Wow. Bayağı iyi oynuyorum. Lan. Keşke biraz düşünseydim Toriel'i öldürmeden. Burada mü- mükemmelmiş be. Oha, öldürdük. Of. Düşündüğümden güçlü çıktın. Beni dinle. Küçüğüm. Ya öldürmese miydik? Üzüldüm şimdi. Bu kapının ardından geçersen gidebildiğin kadar yürü. Sonunda bir, bir, bir çıkış bulacaksın. Asgore. Asgore'un ruhunu ele geçirmesine izin verme. Planları başarılı olmamalı. Ya üzüldüm şimdi. Usludur. Olur mu? Evladım.
Oha, öldü lan. Düşünmemiştim böyle olacağını. Oha. Öldü. <laughs> Ya ya ya. Şaka lan şaka. Çok üzüldüm. Keşke öldürmeseydik ya. Üzüldüm biraz şimdi. Şimdi ne olacak? <laughs> Ah. Umarım, umarım çok uzun sürmez bu oyun. E, güzele benziyor ama çok fazla kişiyi de öldürmek istemiyorum. Yine o çiçek. Geri gidemiyor muyuz? Ya neyse. <laughs> Yaptığın seçimi beğenmişsin umarım. Sonuçta geriye dönüp kaderini değiştiremezsin. Tabii değiş değiştirebilir miyim? <laughs> Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Bu yaşlı Cadalos kuralları yıkabileceğini sandı. İnsanları kurtarmak için çok çabaladı. Ama işler ters, tersine dönünce <laughs>
Kendini bile kurtaramadı. Ne kadar da salak.
Oha. Korkunç la biraz. Undertale. Bana oyunun yeni başladığını söyleme. Toby Fox yapımı. Toby Fox yapmış. Bu onu biliyorum tabi. Steam'de alırken gözüküyor. Ana. Yere geldik. Ben yavaş yavaş gideceğim. Ölmek istemiyorum. Ya da ölmek istiyorum. <laughs> Bazı şeylerle etkileşime geçmeye başlayabiliriz. Bayağı sert görünen bir dal. Kaldırmak için çok ağır. Oha. Sanki kürdanmış gibi kırılmış. Bu neydi lan? Yavaş yürüyelim. Buralarda. O ne lan? Bu oyun korkunç olmaya başladı. Umarım yine ölmeyiz. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Hayır, hareket edemiyorum ya, öleceğim galiba. İnsan yeni bir arkadaşı nasıl karşılayacağını bilmiyor musun? Arkanı dön ve elimi sık.
Bu ne lan? What? <laughs> Eşkeyle fırt yastığı koyma şakası. Her defasında komik. Neyse. Sen insansın değil mi? Çok komik. Ben Sans. İskelet Sans. Aslında şu an insan avlamak için nöbette olmam lazım. Ama yani kimseyi yakalama konumunda değil açıkçası. Bu arada kardeşim Papyrus. Kendisi insan avlama hastası. Hey, aslında bakarsan galiba hemen şurada olması lazım. Bir fikrim var. Şu geçişim şeyden geç. Aynen içinden geç. Pardon, millet geçsin diye yapmışlar galiba. Ne oldu lan az önce? Çabuk tam sana göre şekillenmiş lambanın arkasına. Tamam. Ne oldu az önce anlayamadım ki. Ne haber Kardo? Ne haberin? Cevabını biliyorsun kardeşim. Sekiz gün oldu ve sen hala bulmacalarını tekrar düzenlememişsin. Görev mekanının dışında geziniyorsun. Var ne yaptığını söyle. Şu lambaya bakıyorum. Cidden çok hoş. Bakmak ister misin? Hayır ya, bizi görecek. Hayır, bunun için vaktim yok. Önce sen geçerse. Hazırlıklı olmak istiyorum. O kişi ben olmalı. O kişi ben olmalı. Birisini bulacağım. Sonra da ben muhteşem Papyrus. Hak ettiğim her şeyi tamamen alacağım. Saygı, şöhret. En sonunda kral muhafızlarını katılabileceğim. Benim arkadaşım olmak isteyecekler. Ve sabah büyük yağmurlar alacağım. Hmm. Belki de şu lamba sana yardımcı olur. Sen hiç yardımcı olmuyorsun. Tek yaptığım boş boş gezip durmak. Her geçen gün daha tembel oluyorsun. Hey, sakinleş. Bugün yapmam gereken tonla işim vardı. Karton. <laughs> Sen? Hadi hadi sırıttın. Evet, ben nefret ettim. Of. Neden benim gibi biri, muhteşem bir şöhret için bu kadar çok şey yapmak zorunda? Vay be, duyduğuma göre çalışmaktan kendini çok yormuşsun. Kemiklerin ağrımış. Ya <laughs> hani, hani iskelet ya. Of. Ben bulmacalarıma devam edeceğim. Sen işine, senin işine gelince kendine bir kemik kadro bulsan iyi edersin. <laughs> Hehe. Tamam, artık oraya çıkabilirsin. Ne oldu az önce? <laughs> Konuşalım seninle. Ben gerek yok. Geri dönebilir. Geri dönerse şakalarımı dinlemek için biraz daha saklamam gerekecek. Tamam. Aslında hayır. Zahmet olmazsa bana bir iyilik yapar mısın? Ee, tamam. Düşünüyorum da son zamanlarda kardeşimin morali bozuldu. Daha önce hiçbir insan görmedi. Seni görmese gününü gün eder. Endişelenme. Tehlikeli değildir. Olmak isterse, olmak istese bile milyon kez teşekkürler. İleride bekliyor olacağım.
İnşallah ölmeyiz. <laughs> Tamam, burada save alalım. Bu lambanın elverişliği hala senin için azını dolduruyor. Tamam. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Ee, benim için bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.